Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. iki binlere damga vuran Türk müziğinin sevilen ismi Emre Altuğ, son zamanlarda gözlerden uzak yaşadığı ilişkisiyle gündemde. Geçtiğimiz günlerde çok mutlu olduğunu ve nazar değmesini istemediğini söyleyen Altuğ, ilişkisi hakkında çok detay vermekten kaçınmıştı. Bu gizlenen kişinin Kısmetse Olur programıyla tanınan Didem Delen olduğu konuşulurken Altuğ bu iddialara hiç cevap vermeden sevgilisini övmelere doyamadı. Beraber üretmeyi seviyoruz, yazı bölümünde diyelim diyerek espri yapan Altuğ, sevgilisini akıllı, birlikteyken bana keyif aldığını hissettiren, benim de onunla vakit geçirirken keyif aldığım, beraber yazdığımız, çizdiğimiz, ürettiğimiz müthiş bir arkadaşlığımız olan ve de özlediğim biri sözleriyle anlattı. Bu sözlerinden sonra iyice merak ettiğimiz sevgilisiyle Altuğ'dan bir aşk fotoğrafı bekliyoruz. Ünlü oyuncu Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu Mart ayında dünyaya gelen oğulları Aziz'le ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşıyor. Oğullarının yüzünü göstermekten kaçınan çiftten yine sansürlü ama tatlı bir fotoğraf geldi. Neslihan Atagül oğluyla birlikte paylaştığı bu fotoğrafla dikkat çekti. Aziz hiç annesini uğraştırmayıp tatlı elleriyle kendi kendine sansür yaptı. Türkiye'de yıldızını parlattıktan sonra kariyerine yurt dışında hız kesmeden devam eden Can Yaman, geçtiğimiz günlerde bir açıklamasıyla gündeme gelmişti. Kendisine yöneltilen Türkiye mi İtalya mı sorusuna hiç düşünmeden Italy yanıtını veren Can Yaman sosyal medyada eleştiri yağmuruna tutulmuştu. Can Yaman'ın tepki çeken İtalya cevabından sonra ağır şekilde eleştirilmesiyle birlikte harekete geçen Gain, El Turco dizisini yirmi iki gün sonra platformdan kaldırmıştı. Şimdilerde yeni sevgilisiyle yaşadığı aşkla adından bahsettiren Can Yaman Türkiye'ye döndü. D J sevgilisi Sara Bluma ile İstanbul'a gelen Yaman'ın Türk bayrağı paylaşımı ise dikkat çekti. Sezen Aksu'nun Geri Dön şarkısıyla dalgalanan Türk bayrağını paylaşan Can Yaman özlemini bu şekilde gösterdi. Hadi! Bir de ek bir bilgi vereceğim. Can Yaman'ın storylerine baktım. Sevgilisine roman havasında oynatıyor. Özlemiş belli. iki bin on iki bin on üç yılları arasında en çok izlenen yapımlardan biri olan Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinin başrol oyuncuları Erkan Petekkaya ve Ayça Bingöl yıllar sonra aynı projede yeniden bir araya geldi. Birlikte rol aldıkları üç sezonluk dizi boyunca aile dramı, ihanet, savaşın etkileri ve göç temalarını işleyen hikayede ortaya koydukları oyunculukla unutulmaz bir ikili haline gelen Petekkaya ve Bingöl bu kez beyaz perdede izleyicinin karşısına çıkacak. Yeni filmde anne baba olarak rol alacak oyuncular basın mensuplarının karşısına geçti. Yaptıkları açıklamada yıllar sonra yeniden kamera karşısına geçmenin kendileri için özel bir anlam taşıdığını vurgulayan oyuncular, birlikte çalışmak her zaman çok kıymetliydi. Yeniden aynı sette buluşmak bizi heyecanlandırdı ve mutlu etti ifadelerini kullandı. Türk müziğinin en güçlü seslerinden biri olan ve her zaman renkli kişiliğiyle dikkat çeken Yıldız Tilbe ve Çakal ismiyle tanınan rapçi Emirhan Yıldız birlikte fotoğraf paylaştı. E biliyorsunuz bu sene düet senesi, herkes bir düet haberleriyle karşımıza çıkıyor. Çakal'ın bu fotoğrafı kum saati emojisiyle paylaşması da yine yeni bir düet mi geliyor sorularını beraberinde getirdi.
Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.